Açamadı. Çekil. Oradan çekil. Aç. Aç çeşmeyi aç. Oğlum çeşmeyi aç. Aç hadi. Açamadı. Açamadı. Git. Git. <laughs> Yavaş. Açamadın mı? Niye? Sakın. Git. Git.
Acı diyor, acı.
Ne?
Acı diyor.
Diyorum oğlum ağacı.
Acı alamıyor.
Ben hacılara gidiyorum. Seni götürmeyeceğim.
O değil.
Hayır. Hayır. Düştüm oğlum. Bana bak. Telefona bak, telefona. Hadi bir şarkı söyle bakayım. Oyna da çekeyim seni. Oyna da götüreyim hadi. Oyna da götüreyim. Hadi şöyle oynayıver de götüreyim. <laughs> Oyna da hacıya götüreyim seni. Görmedin. <coughs> Bana çarpma sakın. Şşş, suya girme oğlum. Hadi minini söyle bakayım bana. Bu dünya dipsiz bir kuyu. Fikret. Fikret. Fikret Anıl. Senin adın neydi? Tamam, kapatıyorum telefonu o zaman. Kapatıyorum telefonu. Adını söyle de kapatmayayım.
Oh,
Şarkı söylemiyorsun. Ben kapatıyorum telefonu. Hani? Hani? Elinle göster elinle. Göremiyorum ben. Dur anne ya. Başka işin yok mu? Fikret Anıl. Fikret Anıl şarkı söyleyecek, ben de dinleyeceğim şimdi. Hadi oğlum. Hadi bana bir şarkı söyle. Tamam, ben de kapatıyorum telefonu. Şş, bak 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 bende ne? Bak bende ne var? Şarkı söyle de vereyim bunu sana. Katırının. Şarkı söyle lan bana. Şarkı söyle. Şarkı söyle, seni arabaya bindireceğim. Taksiye bindireceğim. Hepsini söyle. Bir de senden çok var söyle. Hadi.